Kök yüz otuz iki sayısına en yakın tam sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kök yüz otuz ikinin öncelikle hangi tam sayılar arasında olduğunu bulalım. Yine sağına ve soluna birer kareköklü ifade yazacağım. Ama bunlar tam sayı olacak. O yüzden kökün içine tam kare sayılar gelecek. yüz otuz ikiden önceki tam kare sayı yüz yirmi birdir. yüz yirmi birin karekökü on bire eşittir. O zaman bir sonraki tam sayı da zaten otomatikmen ardışık olduğu için on iki olacak. Hatta onu da yazalım. O da on ikinin karesi olan yüz kırk dörttür. Yani kök yüz kırk dörtten küçük olacak. Şimdi kök yüz otuz iki on bir ile on iki arasındaymış. Peki hangisine daha yakın? Ona bakalım. Bunun için aradaki farka bakıyoruz. yüz otuz ikinin, e, yüz yirmi bire uzaklığı çıkardığımızda aradaki fark on bir. yüz otuz ikinin yüz kırk dörde uzaklığı, e, incelendiğinde aradaki farka baktığımızda bu fark da on iki oluyor. Küçük olana daha yakın oluyor arkadaşlar. Yani bu sayı, e, on bir fark olduğu için kök yüz yirmi bire yani on bir sayısına daha yakındır. O yüzden cevabımız A seçeneği.